Dondurma.
Dondurma. Dondurma. Merhaba, Derin benim için Antep fıstıklı dondurma yapar mısın?
Tabii ki de.
Kapta olsun lütfen. Çok lezzetli.
Bana da dondurma var mı?
Çok komiksin.
Derin, köpeğe kendi gibi rengarenk bir dondurma yapalım.
Yeşil, mavi.
Tada!
Aa, bir şeyler oluyor.
Dondurma arabamız niye sallanıyor?
Bilmiyorum. Bu turuncu ne? Olaf.
<laughs>
Senin burada ne işin var?
Ben dondurma yedim.
<gasps>
Ben yaban mersinli ve çilekli dondurmayı bitirdim.
Ama bize lazım.
Ben size Elsa'nın bahçesinden getiririm.